Ben bugün şartlar ne olursa olsun, yer, zaman fark etmeden beni ne zaman çağırsa yanına koşa koşa gittiğim kadının buna değmeyeceğini gördüm. Ben aslında biliyordum seninle yola çıkılmayacağını. Ama insan bir kere sevince içinde kalsın istemiyor. Bir şans daha vermek istiyor. Affetmeyi büyüklük sayıyor. Oysa öğretmişlerdi bize çocukken birden sonra ikinin geleceğini. Kaç maske kullandın bana gelirken? Kaç yüzün vardı bilemedim. Keşke bir tane kalbin olsaydı da hayatını aldıklarında yıkıcı hasarlar bırakmasaydın. Sana nasıl kırıldığımı anlatsam, benden nasıl özür dileyeceğini bilemezsin. Beni kaybettin dedin ya giderken. Sen şimdi yeni oyuncaklarınla oyalan. Kimin kimi kaybettiğini zaman gösterir. İlk gidişinde beni sağlam üzmüştün. Hatırlıyorum. Hatta hiç unutmuyorum. Ama son gidişin sadece tadımı kaçırdı. Ben sana bağlanmadan önce yokluğuna hazırlıklıydım zaten. Çok da bir şey eksiltmedi yokluğun. Sadece hayal kırıklıklarıma bir yenisini daha ekledin. Sanma ki bir daha anarım adını yürekten. Bu senin adam gibi son sevilişindi. Sen benim tövbe etmeye kıyamadığım tek günahımdın. Ama sen inandığım her şeyin yalan olduğunu gösterdin. Unutur muyum seni? Birinin canını yakarken başkasıyla mutlu olunmaz. Allah var. Yarına bırakır belki ama yanına asla.